Almanya'da Milchautomat. Kendi sütünüzü, çiftlik sütünüzü kimseye gerek olmadan gelip buradan alabiliyorsunuz. Burada çiftlik ürünleri var. Sütünüzü alabiliyorsunuz buradan, makineden. Ee, bir euroya bir litre süt var. Ama buradan da yani şişe almamız lazım. Kendi şişenizi de getirebilirsiniz herhalde. Burada yine kendi yaptıkları dondurmalar var. Çiftlik dondurması. Fiyatları da üç buçukmuş. Mesela yüz elli milim ya da dokuz, beş yüz milim. Burada da yumurtalar var. Çiftlik yumurtası. Gerçi şey kalmamış. Bunlar pişirilmiş, boyanmış yumurta. Normal yumurta kalmamış. Başka neler var? Burada yine ev yapımı makarnalar var. Çiftlik ürünü. Burada da peynirler var. Çiftlik peyniri. Çeşit çeşit. Bakalım fiyatlarına. Tanesi beş buçuk euroymuş. Aslında iyi. Yani markette de bu fiyatlar mesela şu beş kırk bir, beş seksen altı. Sonra burada ballar var, reçeller var. Biz de bunlardan bugün birilerini deneyeceğiz. Şimdi süt alacağız. Burada bal var. Bal var. Fiyatları da burada yazıyor. iki buçuk kilosu dört euro diye. Patates varmış. Patatesler de şöyle. Patates de var. Bu güven sistemine dayalı. Buradan balınızı alıp paranızı bırakıp gidiyorsunuz. Tamamen güven sistemi. Türkiye'de olsa nasıl olur acaba? <laughs> Yorumlara yazın. O zaman sütümüzü alalım.
Paranı koy, hizasına koy iyice şişeyi.
Bol köpüklü. Biraz daha gelir.
Evet, dibinde galiba biraz daha şey açarız.
Sütümüzü aldık. Sütümüz hazır. Bir euro şişesine verdik. Bir dahakine bu şişeyi büyük ihtimalle getirebiliriz buraya. Depozitolu olabilir. Şimdi bir de peynir alacağız. Yani böyle açılıp gayet peynirinizi alıp gidebiliyorsunuz. Parasını isterseniz vermeyebilirsiniz. Biz e, cevizli alıyoruz. Ceviz alıyorum lütfen. Bu şekilde. Şimdi parasını burada kasa var. Kasaya yatıracağız.
Altı. Tamamdır.